Arkadaşlar. O ne demek Esra? Selam Emirhan, hoş geldin.
Evet, sabah vay.
Heh. Yemek yiyince öyle oluyor ya genelde. Biz yemek yedik, kızları dış- dışarı çıkarttık uyusunlar diye. O yüzden uykum açıldı benim. Soğuk bir de bizim buralar. Uyuyorlar.
Soğuk mu? Keşke sadece soğuk olsa.
Buz gibi.
<clears throat> Ayaz ayaz.
Vallahi Ankara'nın ayazı zaten. Bu saatler onların uyku saati oluyor genelde.
<clears throat>
Kaç kaç şu an maç?
Bir.
Üsttekiler sanki bizim evde konuşuyormuş gibi. Evet, uyumamak için direndiler, ağladılar. Ama en son uykuya yenik düştüler.
Aha.
<laughs> Ankaralıyım. Ah, o minik cadılar daha neler neler yapıyor. Selam Yusuf, hoş geldin. Selam Exfil, hoş geldin.
Bir maç gününden yine buradayız.
Hı.
Bu maçta o kadar sinirlenmiyorsun ama İso.
Öyle
Hı?
sinirlenecek gücüm kalmadı.
Seni yordular mı bugün?
Hmm.
Aynen öyle. Çekirdeksiz asla. Türkiye Macaristan maçı herhalde değil mi? Uykuları geldiğinde çok ağlıyorlar. Böyle yani değişik bir ağlama. Kucağa alınca da hemen uyuyakalıyorlar sonra. Evet yeni. T V sekizde yayınlanıyormuş herhalde hatta değil mi?
Hı hı.
Açsana televizyonu. Niye telefondan izliyor?
Ne bileyim. <laughs> Telefonu kullanan sen ya. Bu ne Elif?
Hı?
Bu ne? Bunu böyle yaparak mı yüzünden?
Hayır, ekmeğe sürdüm.
<laughs> İyi afiyet olsun.
Moderatör yapamıyorum maalesef. Bir sürü moderatörüm var.
Cansu'nun servis.
T V sekiz kaçta burada?
O ne lan Eczacıbaşı Vakıfbank? Hı?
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 T V sekiz kaçta burada?
yedi veya sekiz olması lazım. Bas direkt sekize.
No.
Bas ortaya.
Bir saniye.
Heh.
Hı. Maalesef. Selam Miray.
Anam üç bir olmuş lan.
Merhaba F D, hoş geldin.
Ses ver, ses ver Elif.
Kaç? Şu an kaç? iki iki mi?
<clears throat> bir bir bir. Şaka yapıyorum.
Nagy.
bir bir şu an. Bilmiyorum ama kaç kaç biter. Sen kaç kaç biter İso?
Bardhi.
Üst olur. üç bir falan biter bence. Biz yeneriz.
<laughs> İnşallah vakit buldukça video atmaya çalışıyorum.
Timuç. Viola. Uzun oynadı Viola.
Selam Ebru.
Offside. Molla offside'de.
Abi göstermeyeyim şimdi. Bir şeyler yok. Ayıp olur.
Keder var ya karımın sözünü dinleyince ortaya böyle çilingi sofrası.
Hakan.
<laughs>
Samet.
Akıl o galiba.
Mert.
Müttelipcan.
Mert. Pas hatası. Szoboszlai.
Ne olmuş makyajıma?
Yine etkili çıktılar. Samet önde yakalandı Şafer. Şafer. Şafer'den pas ceza sahası içine. Mükemmel müdahale. Mükemmel müdahale.
Bugün onun yanına oturayım o zaman ya.
Ne oldu?
Çok güzel bir takım yaptı karşı Muazzam.
Seni görmek istiyorlar.
Samet önde yakalandığında çok açtı.
Yana kay.
Hmm.
Burada.
Sol tarafı çalıştırıyorlar.
Ne?
Yani bütün olaylar buradan geliyor.
Evet.
Eniştemiz göstersen demiş Erman.
Saçlar kaç numara derken?
otuz iki.
Samet.
Mod yapamıyorum maalesef.
Orkun.
Mod sayım çok fazla. Şarjım da hiç yok.
Oğuz.
Yayın açtım ama her an telefonum kapanabilir.
Samet.
Benim var Elif gel.
Kenan.
Hı?
Benim var gel.
Kenan'a geçmedi.
Babalarına mı daha çok benziyorlar?
Abdülkerim. Terse döndü Mert. O da ısınamadan maça girmek zorunda kaldı.
Saçımın kendi rengi. Boya yok saçımda.
Mert Müldür. Hakan. Orkun. Mert. Oğuz.
Evet.
Oğuz. Orkun. Orkun yerde Orkun.
Normalde bana benzetirler ama.
Karar devam. Şimdi durdurdu. Maçın hakemi biraz geç durdurdu. Faulü verdi. Serbest vuruş bizim.
Bir ses yapmadan bir iş yapın ya. Gözünü seveyim ya.
Teşekkür ederim.
Hakan topun gerisinde.
Hadi lan.
Hakan yaptı ortayı.
Gol geliyor.
Arkaya açıldı. Kenan alamadı. Kerem orada. Kerem yine çevirdi içeriye. Samet vurdu kafayı Barış Alper. Barış dönemedi. Şimdi Hakan orada. Bastı Hakan.
Ben Excel'ı sabitleyeceğimi kimi sabitlemişim ya?
Mert. Çok kolay geçtiler. Karşı hata izin vermiyoruz. Top bizde. Hakan pas istiyor.
Seni sabitleyecektim ben.
Orkun. Sağ kanatta Oğuz. İçeride üç oyuncumuz var. Oğuz destek bekledi. Oğuz sol ayağına. Ortası ceza sahası karşıladı.
Nereye ortada?
Savunma hemen karşılamamız lazım. Szoboszlai'den önce Samet. Oğuz. Mert çizgide. Bu arada maçın hakemi oyunu durduruyor.
İsmail adı.
İsmail kim lan?
Hı?
Eren hemen gitti rakibinin
İsmail kim?
Adı İsmail diyorum.
yanına. Orada kafaya bir darbe mi geldi Ömer abi? Ya ben öyle ama da öyle bir çarpışma olmuş belli ki.
Hemen engellendim.
Bakalım pozisyona. Evet. Bu pozisyonun ardından Varga yerde kalınca maçın hakem oyunu durdurmuştu. Şimdi hatamız devam edecek Oğuz. Hakan, Mert tek top iyi yere. Oğuz çevirdi içeriye. Arka direğe doğru üstü
Gol!
dışarı gitti top.
Gol!
iki bir oldu.
iki bir oldu.
Uyanıyorlar ya. dört beş kez uyanıyorlar da. Sonra geri falan uyuyorlar. Birazdan ağlarlar.
Tivus başlatacak oyunu. Dakika kırk ilk yarıda. Normal süre için son beş dakikadayız. Herkes.
Kim attı golü?
Oğuz'dan baskı var.
Hı?
Golü kim attı?
Alalım şu topu, aldık.
Orhan at, Orhan at. Diyemedim.
Orkun yardımcıya bakıyor, karar
Orkun, Orkun.
Orkun kim?
devam. Orkun iyi yere çıkarttı topu.
Orkun Kökçü.
Kenan, Kenan dönemedi. Orkun kart görecek.
Ben Orkun'u tanımıyorum.
Cezalı cezalı. Cezalı duruma düşecek.
Aha, sarı, sarı kart gösterdiler Orkun'a.
Orkun kartı gördü. Burada işte Orkun önce faul beklemişti. Szoboszlai ile mücadelesi ardından topu çıkarttı Kenan'a. Kenan ayağından açtı, kaptırdı ve Orkun'un bu müdahalesi ona sarı kartı getiriyor.
Ben de chat gitti ya. Durun bir saniye. Hı. Göz farını nasıl yaptın? Yani ben hep böyle yapabiliyorum.
Herkes.
Makyaj yaparken video çekmiştim daha önce. Oradan bakabilirsin.
Herkes yerden. Hakan aldı. Samet.
<laughs>
Mert. Barış'ı düşündü, geçmedi.
İsmail abi, enişte yengemize altın bilezik ve robot almayı unutma.
Şafer. Şafer savunma arkasına Mert.
Osman Sınav vermiş, gördüm. Gördün mü?
Hmm.
Son müdahale onlardan out.
Bir bir.
Uykumu yani bazen alamıyorum, bazen alıyorum.
Bir bir ölüyorlar millet.
Ekran gözükmüyor mu? Aleykümselam Ege. Benim adım Elif.
Selamünaleyküm, adım Azrail.
Uğurcan uzun oynadı.
Türkiye ile Macaristan'ın maçı.
Oğuz'dan koşu var. Darday vurdu kafayı. Şimdi uzaklaştıran Nikişer.
Hello Star.
Abdülkerim.
Hoş geldin.
Eren Elmalı. Eren. Hakan. Sağ kanatta Mert.
Biz belki sürekli çekirdek yiyoruz.
Mert.
Ekran karşısında olalım olmayalım.
Oğuz.
Belki hayatımız çekirdek üzerinde kurulu.
Hakan. Samet. Abdülkerim.
İyiyim bu işin mantısı.
Orkun.
Sen nasılsın?
Abdülkerim, Samet. Tüm hatlarımızla rakip yarı alana geçtik. Gol arıyoruz.
Sesi ben bile duyamıyorum. Sen nasıl duyuyorsun acaba?
Mert. Mert yaptı ortayı, ters bir vuruş.
Dardai'den dışarı gitti taç.
Robot süpürge inşallah alacağız.
Hemen kullandık. Orkun.
Doğum günü hediyesi alacak bana.
Orkun döndü yaya Abdülkerim.
Söz verdi.
Abdülkerim şansını denedi dışarıya.
Oo, üç oldu.
Olmadı be.
Abdülkerim Bardakçı.
Allah iyilik versin.
Kan dudum nazlı yarim sonunda çılgın
Ama isabetsiz
Mutfağı toplamadım.
sözlerde.
Abdülkerim'den.
Kızları dışarı çıkardığımız için direkt daha toplamadım. Biraz daha toplayacağım.
Kan tuttum nazlı yarim sonunda çılgın gözlerde.
Kaleci Dibuş oyunu başlatacak.
<laughs> Ronaldo aynı eniştemiz. Evet, maç hastası.
Barış yükseldi, vurdu kafayı.
Her maçı izliyor.
Kenan aldı göğsüne. Kerem'e baktı. Şimdi attı Kerem Aktürkoğlu.
Bura oturma odası.
Kerem çekti, destek bekledi. Orkun bomboş. Kerem aktaramadı pasını. Szoboszlai, Samet. Yine Samet orada. Abdülkerim, Samet.
Hmm.
Samet ayakta kaldı. Verdi pasını Samet Oğuz.
İsmin ne peki? Benim ismim de Elif.
Abdülkerim'in bir sakatlığı var bu kez de. Bana atma dedi ama
Ne olmuş ki YouTube'a?
Oh.
çok önemli bir şey yok neyse ki. Eren.
Kaç oda yanıyor mu?
Eren Elmalı.
Doğalgaz olarak mı?
Çizgiye. İçeriye kalabalık geldik.
Teşekkür ederim Elif.
Kenan çevirdi içeriye.
Merhaba Fidan, hoş geldin.
Kafa indirdi Kerem.
Puh!
Kerem yetişemedi.
İsmail.
Ne İsmail Elif ya, görmüyor musun ya?
Kend, kendini sessiz moda al, çocuklar uyuyor.
Kerem bir adım daha önde olsa öne geçeceğiz. İyi düşündü Oğuz.
İyiyim. Oturuyorum, kızlar da uyuyor.
Biraz hızlı bu kafa pası.
Sen ne yapıyorsun Raziye?
Veya biraz daha geriye doğru gitse top. Yani hücum yönünde işin iyi işler yapıyoruz ama orta alan ve savunma bloğunda problem yaşıyoruz Ömer abi.
Allah Allah. Bende bir sıkıntı yok ama. Şu an her yer yanıyor. Biz açınca hepsini açıyoruz.
Ya onların kaleci bölgesine geldiğimizde çok yetenekli ayaklarımız var.
Çünkü kızlarla biz canımız sıkıldıkça her yeri geziyoruz.
İlla bir şeyler üretiyoruz. Ama orta alanı rahat geçiyorlar.
Her yerde ayrı ayrı takılıyoruz yani.
Savunmamız açık veriyor. Yediğimiz golün yanı sıra Uğurcan'ın kurtarışları var. Şimdi Barış'a yüksek top. Barış Alper. Alalım aldık. Kenan. Kenan alamadı. Orkun bastı şimdi.
<laughs> Enişten de o kadar para yok maalesef.
Eren orada. Bravo Eren. Önünde Kerem. Eren Elmalı taşıdı. Eren.
Evet, uyuyorlar Feda.
Eren şimdi çevirdi içeriye, Barış'a gelmedi. Szoboszlai.
O alınalı oldu ya birkaç gün. Gürcü.
Szoboszlai top önünde kaldı.
Niye bugün çöküyormuş? Görüşürüz Elif. Bay bay.
Orkun geldi onu bozmaya.
Maç şu an
Evet. Bir bir daha bir bir.
niye az önceki golü saymadılar mı?
Anladım.
Hmm, iki birdi. Kabul etmemişler Orkun'un golünü.
Orban. Dardai.
Orkun, <laughs> Orkun almadı ki golü.
Orkun attı dedin. Ya sen beni mi kandırıyorsun?
İlk golü Orkun attı aşkım.
İkinciyi kim attı?
İkinci de almadı.
Eren.
Ya niye gol oldu diye sevindin o zaman?
Gol!
Eren'e baskı var.
Beni sinir ediyor ya.
Eren sağ ayağıyla uzaklaştırma düşüncesinde Szoboszlai.
Ya.
Beni kandırıyorsun. Hı, beni kandırma.
Fiola, o da çıktı ön bölgeye.
İyi, beni kandırma.
Şapel Fiola. Orta yerden Hakan.
Seni kandıracağım.
Hakan Çalhanoğlu.
Sen de kandırayım mı?
Orban.
Hı?
Szoboszlai, Orkun, dikkat Orkun, sarı kartı da var.
İsmail abi evet delirdi. İyi Fergus, sen nasılsın? Hoş geldin.
Maçın hakemi faul verdi. Kart istiyor tabii Szoboszlai.
Beni sürekli sinir ediyor. En sevdiği aktivite ne diye sorarsanız eşini sinir etmek der.
Seni kandırma Elif.
Selam Emirhan. Şu an hiç uykum yok ya.
Yani son anda Allah'tan frene basmış burada.
O yüzden bilmiyorum uyuyabilir miyim. Yana kay şundan yiyeceğim biraz.
Orkun bir serbest vuruş kullanacak Macar
Yeme onu.
Yiyeceğim.
milli takımı.
Yeme. Yeme.
Son beş maçtır Macarları yenemiyoruz.
Ya ne yapıyorsun?
Aramızda oynadığımız dört beş maçın dördünü Macarlar kazandı.
<laughs> Elif ya.
Bir maç berabere bitmişti.
İsmail, en sevdiğin aktivite ne?
Szoboszlai topun gerisinde çok etkili kullanıyor duran topları.
Anlamamla zaman geçirmek.
Hayır. Eşimi sinir etmek diyeceksin.
<laughs>
Gereken anlardan birisi.
Bir de yalan söylüyor. Efendim Hakan.
Kandırdım seni falan.
Szoboszlai yaptı ortayı. Abdülkerim bravo.
La bunlar gol yer lan.
Evet hep geliyorlar.
Bravo Abdülkerim.
Çok yorulmadım aslında bugün ya.
Oğuzhan pres var, kaleci Dibuş'a kadar.
Geldim yanıma oturdum.
Samet yükseldi. Faul olması lazım. Verdi maçın hakemi faulü.
Abinin nur yüzünü özlemişim. Abin ne zaman geçiyor?
Hakan.
Selam ver İso.
Hakan Çalhanoğlu. Pası iyi yere.
İso selam versene.
Eren Orkun'dan Eren'e.
Aleykümselam.
Selam.
Szoboszlai kapattı orayı.
Selamlar arkadaşlar.
Yine aldı Orkun.
Onun kendi saç rengi öyle. Irsi.
Sağda Mert.
Ne olmuş ki?
Saçı neden beyazlamış diyor.
Şimdi Samet'e. Samet. Mert'le oynadı. İçeride dört oyuncumuz var. Mert verdi pası Oğuz.
İnşallah aklımda tutabilirim Gülay.
Hadi lan.
Oğuz çekti. Hakan pas istedi. Hakan'a gelmedi.
Yapma oğlum be.
Çok gösterdi pası Oğuz. Şimdi Mert geldi. Çıkarken kaptırdılar Mert.
Eniştem demişler sana.
kırk beş artı dörtteyiz.
Evet, onun dayısının saçları da öyle.
Sinan. Hakan alamadı.
Benim dayım gördün mü de kız? Dayısının
Evet.
Offside olması lazım burada.
saçlarını gördüm.
Görmedin mi İsmail?
Offside, offside.
Hangi dayın? Evet.
İstanbul'daki.
Adı ne?
Varga bu kez kendisini yere bıraktı.
Durmuş. Çünkü Büşra'nın babasının adını biliyorum.
Onun yanında.
Ne?
<laughs>
Pozisyon bu.
Ne?
İki seçenek kalıyor.
Allah'ım bir gıdım bile bırakmamış ya Rabbim. Hepsini yemiş ya la.
Neden karnın ağrıyor?
Abdülkerim.
Türkiye Macaristan maçını izliyoruz.
Eren.
Elif? Aşkım?
Selam Hava, hoş geldin.
Bıraksaydın keşke biraz.
<laughs> Bırakmadım işte.
Kenan. Kenan.
Gelmiyor oğlum çünkü gel.
İyi yere. Kerem.
Bırakmadım
Aha.
Kerem verdi.
çünkü.
Barış ceza sahası. Orkun yerde kaldı. Karar devam.
Selam Songül.
Karar devam. İyi geldik. Orkun'u Fiola bozuyor orada. Orkun kalkamadı. Fiola ve Orkun.
Ne yapıyorsun? Seni gösteriyorum.
İşte Orkun'un yerde kaldığı an. Ayağını tutuyor orada.
Bu Orkun'u niye sürekli dövüyorlar ya?
Sağlık görevlileri yeniden oyun alanına geliyor.
Sor bakalım Gülay.
Ömer abi,
Ne neredeyiz?
çok iyi başladığımız, golü de bulduğumuz tempomuzla, özellikle Abdülkerim'in uzun paslarıyla rakibi rahatsız ettiğimiz iyi fırsatlar bulduğumuz maçta bir bir ve bir birden sonra
Bu dondurma çok soğuk.
Macaristan özellikle orta alanı eline geçirdi gibi.
Soğusa yemeli boğazdan gelir.
Bir de yani organize çıkıyorlar öyle gelişi güzel değil.
Şarjım beş kaldı. Hoş geldin Cansu.
Biz onları daha çabuk, onların defansı öndeyken o başladık gibi yakalayamamaya başladık.
Bence de yemeyeceğim, çok soğuk.
Evet.
Yani bu oyunda çok fazla top çevirip değil de defansların arkasında çabuk top atmak daha etkili olur.
Sor. Sor Gülay.
E biz şimdi alıyoruz, sağa veriyoruz, sağdan bir daha geriye, bir daha o zaman yerleşiyorlar.
Yok ya, o çok utanmaz değil. Biraz utanmaz, hiç değil hatta. Hiç utanmaz.
Evet.
Yerleşince bizim öyle bir nokta santrforumuz yok ki şey olarak
Klasik dokuz yok bizde.
Abla abi bir şirin baba sesi çıkarsın.
Dokuz yok.
Kim?
Abi bir şirin baba sesi çıkarsın.
Şirin baba, Şirin baba.
Orkun'un tedavisi gerçekleştiriliyor. Kenan centilmen bir şekilde topu koça verdi.
Teşekkür ederiz Bürcü. Seni de sabitleyeceğim. İlk evlilik teklifini kim, kim etti sence?
Yeni saatini kontrol ediyor.
Ben etmiş olabilir miyim? Tabii ki de İsmail etti.
İlk yarının son düdüğü geldi. İlk yarıda karşılıklı goller.
Maç biter, kızlar evine gider, hadi bakalım.
Türkiye bir, Macaristan bir.
Teşekkür ederim Ahber. <laughs> Genelde maçı takip etmeyi daha çok sever.
Orkun Kökçü ve Şafer'in golleri.
Ona bakabilir miyim?
Yeniden birlikteyiz.
Ya şu şey gelmiş ya.
Ne ya?
B T C Türk'le milli maç heyecanı devam edecek.
Neden öyle bir gruba girdiğine bak bakacağım, onu ver. Tamam, verir misin be? Şu yayına bir sen bak. Ben bir şeye bakacağım. Al.
Bir şey yok be. Ne saçma soru ya demiş. Seni nerede?
İsmail. Ne bunlar? Pardon da.
<laughs> Onu bilmiyorum öyle. <laughs> Bas bas bas.
Neden? Yani sebep? Ya, yayını kapat tamam.